bin dokuz yüz altmış altı Dünya Kupası'nın bir köpek tarafından kurtarıldığını biliyor muydunuz? İngiltere ev sahipliği yapacağı Dünya Kupası için geri sayımdaydı. Turnuvanın başlamasına aylar kala efsanevi Jules Rimet Kupası Londra'da halka açık bir pul sergisinde sergilenmekteydi. Ancak o sakin pazar günü herkes kilisedeyken arka kapıdan süzülen bir hırsız futbolun en büyük hazinesini kaptığı gibi sırra kadem bastı. İngiltere şoktaydı. Olay günlerce manşetlerden inmedi. Polis yüzlerce ihbarı değerlendirdi fakat sonuç koca bir hiçti. Umutların tükendiği noktada sahneye beklenmedik bir kahraman çıktı. Güney Londra'da yaşayan David Corbett, köpeği Pickles'la sıradan bir akşam yürüyüşüne çıkmıştı. Pickles bir anda çalılıkların arkasına gizlenmiş gazete kağıdına sarılı bir pakete odaklandı. Corbett önce bunun bir bomba olabileceğinden korksa da merakına yenildi. Paketi araladığında parlayan altın figürü ve Brezilya bin dokuz yüz altmış iki yazısını gördü. Bu tüm dünyanın aradığı kayıp kupaydı. Karakolda şüpheyle karşılanan Corbett, kupanın gerçek olduğu resmi olarak onaylanınca rahat bir nefes aldı. Kupa bulunmuştu, hem de bir köpek tarafından. Corbett ve Pickles'a ödül olarak beş bin pound verildi. Pickles bir gecede ulusal kahramana dönüştü. Televizyon programlarına çıktı, yılın köpeği seçildi. Hatta Soğuk Burunlu Casus filminde rol aldı. Pickles'ın ömrü kısa sürdü ama hikayesi futbol tarihine altın harflerle kazındı. Koca bir polis teşkilatının bulamadığı kupayı o bulmuştu. Jules Rimet bir sonraki Dünya Kupası'nda Brezilya'ya kalıcı olarak verildiğinde hikaye trajik bir şekilde tekerrür etti. Kupa tekrar çalındı. Ancak ne yazık ki bu kez onu kurtaracak ikinci bir Pickles yoktu.